Dudak dolgusu enjeksiyon yöntemiyle oturur pozisyonda yapılır. E, yaptığımız dudak e, enjeksiyon ürünleri ise ya yağ enjeksiyonudur ya da hyaluronik asittir. E, işlem yaklaşık olarak on beş dakika e, sürer. E, yapılacağı zaman e, enjeksiyonun öncelikle dudak şekli e, bir tasarlanır ve gözden geçirilir. E, üst dudak oranımız hacim olarak, dolgunluk olarak bir iken alt dudak hacim olarak dolgunluğumuz ise iki olması gerekir yaklaşık olarak. Ve e, dudağa e, enjeksiyon yapılırken deri içine, deri ile kas arasına yapılması gerekir. Yani kas içine yapılmaması gerekir. Kas içine yapıldığı zaman ördekvari bir dudak görüntüsü ortaya çıkabiliyor. Bu e, enjeksiyon sırasında da nereye ne kadar enjeksiyon yapacağınız hacmi de iyi belirlememiz gerekir. İşte, e, çünkü yüz yapımızda e, diğer işte dudak, burun, dudak, elmacık kemiği, dudak, çene, dudak, çene ucu gibi yapılar da birbirini etkilediği için arada bir illüzyon vardır. Ona göre tasarlanır ve şekillendirilir. E, bu hacim kazandırırken dudaktaki dikey çizgilere de aynı seansta e, işlem yapılarak daha görsel, daha estetik bir görüntü kazandırılmış oluyor.